O diyaloglara girmiyor.
Zaman görsek hep eğleniyor, hep gülüyor. Şimdi Tarkan'la barıştık diyor.
Hoş bir kadın bir
Kim bunu söyleyen? Cengiz Kurtoğlu.
Aa.
Geçen sene bizim programımıza gelmişti ve Tarkan'la yaşadığı bu talihsiz olayı kendisi anlatmıştı hatırlarsanız.
Anlatmıştı.
Seneler önce bir şarkısını istiyor, unutmamalı. Ondan sonra Tarkan da bir türlü ulaşamıyorlar birbirlerine ve o zaman gönlü kırılmıştı Cengiz Kurtoğlu'nun.
Ha. Aa benim.
Bunu sonra Tarkan arıyor.
Evet.
Seneler sonra diyor ki arabayı kullanıyordum. Sağa çektim düzgün de konuşalım diye. Dedim ki diyor şarkını okumak istiyorum. Cengiz Kurtoğlu'na verdiği cevap, abi bunun için aramana gerek yoktu.
Herkes.
Benim şarkımı herkes okuyabilir diyor. Cengiz de çok bozuluyor.
Evet.
Yani herkes yerine koymasına çok bozuluyor.
Evet. Kendi memleketli durumu da var. Hani benim memleketimden Tarkan falan durumu da var. Tabii Cengiz Baba da özel bir isimdir bu camiada.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hani dediğimiz gibi baba falan denir, o yüzden saygı.
Güzel bir şey söylemiş.
Hani o da diyor ki herkes okuyabilir. Yani istiyorsan oku falan gibi böyle bir...
Yani şey çok sıradan görüyor. Yani okey şey durumunu. Ha, şu söylenebilir mesela. Abi ne demek? Emrin olur sen okumak istedikten sonra der geçiştirirsin.
Belki öyle demek istedi. Yani o arabaya çekmiş olabilir.
İşte gün geldi, zaman döndü, barıştınız mı soruları geldi. Tabii bizim bu haberimizden sonra Cengiz Kurtoğlu görünce o haber gelmiş herkesin aklına ve sormuşlar. Cengiz Kurtoğlu diyor ki zamanında anlaşmazlık yaşadık, geçti. Tarkan yüz akımız, o canımızın içi, çoktan barıştık diyor. Tarkan'la alakalı başka bir haber daha var. Yılbaşı gecesi saat 11'den 11 sonrasında bir saatlik özel bir konser verecek Star TV ekranlarında. Tamamı Alaturka şarkılardan oluşan bir konser olacak. Yılbaşı gecesinde ekrandaki en büyük sürprizlerden biri Tarkan. Çünkü biliyorsunuz
Gidelim diyecektim ama televizyondaymış. <laughs>
yani zaten yılbaşında bir yere
Bu sefer gitmene gerek yok. Tarkan gelecek zaten.
Gerek yok.
Tarkan Tarkan evinize geliyor.
Ay Tarkan gerek yok.
Televizyonda görmeye çok alışık olmadığımız Tarkan ve şarkıları o gece için özel yapılmış o Alaturka şarkısını okuması bence yılbaşı gecesi için güzel bir harekettir.
Acaba şey olabilir mi? Eğer yeni çekmedilerse Harbi Açık Hava'da yapmış olduğu konser olabilir mi?
Yok hayır, özel bir televizyon çekimi bu.
Öyle mi? Ha, çekmişler yani.
O. Yani öyle olduğunu düşünüyorum, öyle yazıyor yani. Televizyonda görünmeyi pek sevmeyen Tarkan bir konserle ekranda olacak.
Ama yok yılbaşı daha önce yılbaşında yapardı yani.
Hı hı. Eskiden yılbaşlarında hep böyle her kanalın büyük eğlenceleri olurdu.
Ay ne güzeldi ya, evet. Şimdi hiçbir şey yok.
Şimdi artık pek ekranlarda bir şey yok. Aslına bakarsanız yılbaşı günleri dışarıda olmak, çok kalabalıklar içerisindesin. Çok her şeyin iki katı olduğu bir durum. Birçok insan evinde olmayı, arkadaşlar akrabasıyla olmayı da tercih ederken ekranın birazcık daha hareketli olması güzel bir şey izleyenler için bence.
Şimdi bunun tabii televizyoncular yolunu buldular. Herkesin alışkanlık edindiği, seyrettiği, tercih ettiği diziler, şovlar var.
Onlar o günkü tarihe çok önceden bölümler çekerek hazırlık yapıyorlar. Yani en sevdiğin dizinin o gece yılbaşı ile ilgili bir şeyi var.
Hı hı.
Hem seyirciyi ekrandan almıyor. Müzik eğlence programlarındaki klasik akış şudur. Çıkar sunucu anons eder, Helin gelir iki şarkı okur, mutlu yıllar der gider. İşte Elif gelir bir şarkı okur gider, Tayyar gelir iki türkü okur. Gecenin sonunda 12'ye doğru da gecenin solisti kimse çıkar. Senelerdir müzik eğlencedeki bu akış hiç değişmedi. Ama şimdi işte ne seyrediyorsun? Güldür Güldür seyrediyorsan Güldür Güldür'ün yılbaşı skeçleri var.
Evet.
İşte O Ses Türkiye'nin popüler şarkıcılar çıkıp şarkılar okuyorlar
Popüler.
Ama o zamanlarda biraz müzik isteği oluyor insanda.
falan gibi konsept değişiyor.
Yani hani böyle bir şey dinleyeyim istiyorsun, bir müzik.
Çok şey.